Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak arkadaşlar. 3 Nisan 2024 günlerden çarşamba, Ramazan ayının arkadaşlar 24. günündeyiz. Yakacık Toki arkadaşlar, Yeni Mahalle Yakacık Toki'deyiz. 14 litre şohben montajımızı yaptık. Şöyle güzel bir şekilde bacamızı alçıladık. Şohbenin ağızlarını karşıya bırakmışlar ama şohben sığmadığı için arkadaşlar şöyle kenar tarafa aldık. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Şöyle ocağımızın borusu yoktu. Sağ tarafı da indirmemişler. Mermerimizi deldik. Güzel bir şekilde hortumumuzu bağladık. Güzel bir montaj oldu. Şöyle Yakacık bu taraflar arkadaşlar. Şöyle bacamız güzel bir şekilde buranın da montajını yaptık. Lastiğimizi taktık. Buranın kolon gazı onaylanmamış. Onaylandıktan sonra gelip projemizi çizdikten sonra saatimizi alınca saatimizi takmaya geldik. Malzememizi de buraya bıraktık arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde, şohben gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi, şohben işi, tesisatla ilgili tüm iş bizim işimiz. Arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şöyle manzara var mı? Burayı da çekeyim. Şurası da şöyle. Bugün Ankara hava tozlu arkadaşlar. Ostim'in hemen arka tarafı, Yakacık tarafı diye geçiyor bu taraflar. Şöyle Toki'nin evleri. Ankara'da dediğim gibi kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şöyle doğalgaz tesisatımız kolon projesi onaylandıktan sonra şöyle saatimizi de takacağız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Eğer ki şohben alacaksanız kesinlikle ve kesinlikle demir döküm tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka markalara, modellere kesinlikle bakmayın. Zaten müşteriler arıyor, şikayet ediyor. Hani başka markalar değil, demir döküm şohbende en iyisi demir döküm yani. Hermetik şohbenlerde en iyisi demir döküm arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.